Böyle yayınlarda konuşuyoruz. Birçok insan işte fon yatırımı yapmanın bir alt limiti var mıdır diye soruyor. Zaman zaman yayına katılan konuklarımız cevap veriyor ama bunu toparlayacak olursam en basit rakamla da sorayım. 100 lirayla Foneria'da yatırım yapılabilir mi?
Valla 1 lirayla bile yapılır Bahar'cığım. Şimdi yatırım fonunun mantığı zaten küçük küçük yatırımları bir havuzda biriktirip büyük bir yatırımmış gibi bir portföy yöneticisinin onun yönetmesi üzerine kurulu. Yani özetle aslında yatırımın küçüğü büyüğü yoktur. Yatırım fonları için tam anlamıyla doğru kelime. Yani 1 lirayla da yaparsın, 100 lirayla da yaparsın. Bunun şeyi yok, bir alt limiti yok. Çünkü yatırım fonu mantığında özellikle de foneria için her para sahibi için kıymetli. Her para değerlendirilmeye ihtiyaç duyar. Dolayısıyla yatırım fonları da buna imkan sağlayan mükemmel araçlar açıkçası.